Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Ey kendisinden fazl ve ihsanından başka bir şey ümit edilmeyen, ey adaleti dışında bir icraatından korkulmayan, ey kendisinden iyilik ve hayırdan başka bir şey beklenmeyen, ey kendisinden affından başka bir şey istenmeyen, ey kendi mülkü dışında baki hiçbir saltanat olmayan, ey kendi hakimiyet ve saltanatından başka hiçbir saltanatın hükmü olmayan, ey ilk olduğu için varlığına delil gerekmeyen, kendisi her şeyin delili olan, ey rahmeti her şeyi kaplamış olan, ey rahmeti gazabını geçmiş olan, ey ilmi her şeyi kaplayan Rabbim, Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Ey sıkıntı ve tasaları kaldıran, ey gam ve kederleri gideren, ey günahları bağışlayan, ey tövbeleri kabul eden, ey bütün varlıkları yaratan, ey vaadinde doğru olan, ey yavruları şefkatle rızıklandıran, ey verdiği sözü yerine getiren, ey sırları bilen, ey tohum ve çekirdekleri yarıp çimlendiren Rabbim, Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah, eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Allah'ım, senden şu güzel isimlerinin hakkı için istiyor, sana yalvarıyorum. Ey yarattıkları üzerinde kudretiyle yücelik sahibi olan Ali, ey bütün müjde ve tehditlerinde sadık olan ve bütün ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını karşılayan Vefi, ey kainatın ve yarattıklarının işlerini tekeffül eden Veli, ey kendi nezdinde bulunan ve malik olduğu şeylerle kamil olup hiçbir şeye ihtiyacı olmayan gerçek zenginlik sahibi Gani, ey tükenmez hazineleri olan ve kudreti her şeye kafi gelen Meli, ey hiçbir kusur ve noksanı olmayıp maddi ve manevi kirlerden temiz ve pak olan Zeki, ey kendisini kullarına lütuf ve nimetleriyle sevdirip onların kulluklarından hoşnut olan Radi, ey yarattığı harikulade eserlerinde varlık ve birliği apaçık görünen Bedi, ey her şeyi en ince noktasına kadar bilen ve gizli lütuflar sahibi Hafi, Ey güç ve kuvveti sınırsız olan kavi! Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Ey her şeyi bilen ve işiten Allah'ım! Bizi derin çıkmazlara saplayacak yollardan koru. Razı olduğun yollardan ayırma. Ey renk vermede eşi olmayan Allah'ım! Hayatımızı renginle renklendir. Sana olan sorumluluk bilincimizi artır. Hayatımızı emirlerin ve rehberliğin doğrultusunda geçirmemizi dile. Bizi kendini sana adayan kullarından et. Ey doğunun ve batının Rabbi olan Allah'ım! Sen dilediğini dosdoğru yoluna iletirsin. Bizleri doğru yoluna ilettiğin kullarından et Allah'ım. Ey insana karşı en şefkatli ve sınırsız rahmet sahibi Allah'ım! İlim kaynağı, kitapların anası, Kur'an'ın varken ondan uzak kalmaktan ve ondan uzak olanların görüşlerine uyarak zulmedenlerden olmaktan sana sığınırız. Ey her şeye kadir olan Allah'ım! Bizi kötü ve çirkin işlerden uzak tut. İyi ve güzel işlerde yarışan kullarından et. Ey zorluklara karşı sabredenlerle birlikte olan Allah'ım! Bize her türlü zorluğa karşı sarsılmaz bir sabır bahşet. Namazlarımızı yalnızca sana yapılan kulluk ve yalnızca senden istenecek olan yardım dilenişi olarak kabul et. Yardımını bizden esirgeme. Allah'ım, biz sana aitiz ve muhakkak yine sana döneceğiz. Bizleri lütfunla nimetlendir. Doğru yolundan şaşırtma. Ey her şeyi bilen ve şükrün karşılığını bol bol veren Allah'ım! Hakikatinin delili olan kelamın Kur'an'ınla bizleri yolunda rehbersiz bırakmadığın ve onunla bizleri bol bol nimetlendirdiğin için sana sonsuz hamdü senalar olsun. Ey tövbeleri kabul eden ve rahmetinden pek çok dağıtan Allah'ım! Hakikatin ve rehberliğin delilini katından indirdiğin halde onu örtbas etmekten, okumamaktan merhametine sığınırız. Bizi kelamından, kelamını da bizden ayırıp uzaklaştırma. Ey Rahman ve Rahim olan Allah'ım! Sadece sen varsın. Varlığından başka bir şey yok. Sen varsın. Senden başka ilah yok. Teksin, yücesin, her şeyi kuşatırsın. Ey her şeyden daha çok sevilmeye layık olan Allah'ım! Sana olan inancımızı ve sevgimizi arttır. Yüreğimizde sevgine eş ikinci bir sevgi oluşmasına izin verme. Sevdiklerini bize de sevdir, sevmediklerini bize de sevdirme.
Ey kudrette tek, cezalandırmada çetin olan Allah'ım! Katındakiler yanında yok denecek kadar az olan dünyalıklara meylederek, sana ulaştıracak olan yoldan sapıp çıkmaktan ve gazabını hak etmekten merhametine sığınırız. Bizi senin yolundan çıkarak başkalarına tabi olan ve gerçeği gördüklerinde geç kalmış olduklarını anlayan, keşke hayatta ikinci bir fırsat yakalasaydık diye pişmanlık batağında çırpınan ateşin yaranlarından etme. Bizi yeryüzündeki meşru ve iyi olan şeylerle nimetlendir. Kötülük işlemek, iğrenç ve çirkin işler yapmak, hakkında bilgi sahibi olmadığımız şeyleri sana isnat etmek suretiyle şeytanın izini takip etmekten koruyuculuğuna sığınırız. Allah'ım, hakikatin ve hakikatinin delili mesajların gözler önünde. Doğru yolunun rehberi, uyarıcı ve müjdeci Kur'an'ın elimizin altında olduğu halde okumaktan, anlamaktan ve itaat etmekten uzaklaşmaktan, tekliğine ortak koşmaktan sana sığınırız. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Senin izzet ve kudret sahibi olan Rabbin, onların nitelendirdiği şeylerden uzaktır, yücedir. Peygamberlere selam olsun. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Allah rızası için El Fatiha, ma's-selavat.